Arkadaşlar, Survivor parkuru istiyoruz, Survivor parkuru istiyoruz dediniz. Size parkur yaptım.
Yeah!
Hadi bakalım bu parkurda neler yapacaksınız görelim bakalım kimler bu parkurda başarılı olacak. Kamil, Akın, şimdi sırayla bu yastıkların üzerinden zıplayacaksınız. Bakalım kimler bunun sonuna kadar gelebilecek görelim. İlk önce Kamil başlasın. Hadi bakalım Kamil, başla. Bravo Kamil, harikasın. Bekleyin, çarpışacaksınız, bekleyin. Akın bekle. Geri git Akın. Sıranı bekle, ben başla diyeceğim sana. Hadi bakalım Akın, hazır mısın şimdi? Sen de başarabilecek misin görelim, başla bakalım. Bir, iki, üç, dört. Bravo, Akın da başardı. Harikasınız. Şimdi şampiyonu belirleyeceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bunun için bir kez daha yarışacağız. Önce yine Kamil başlayacak. Sonra Akın. Ondan sonra da kim kazanacak bakalım göreceğiz. Hazır ol. Kamil geri git bakalım, geri. Kamil hazır ol bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım başla.
Hop. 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 Ay. No, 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 no.
Aha, Kamil düştü.
Ya.
Akın, Kamil düştü. Eğer parkuru tamamlarsan, bekle bekle şimdi. Bekle, geri git bakalım. Eğer parkuru tamamlarsan şampiyon olacaksın Akın. Hazır mısın?
Evet.
Evet. Bir, iki, üç. Başla Akın. Hop.
Hayır.
Düşüyordu neredeyse. Düşmedi ama. Hop. Evet, sonuncu. Bravo. Akın kazandı. Akın kazandı. Kamil kaybettin bu seferlik. Akın şampiyon oldu. Bravo Akın, bu parkuru kazandın. Bir sonraki parkurlarda da başarılı olacak mısınız bakalım? Bu sefer kim kazanacak?
Belki olacak.
Kamil, bir sonraki parkurda da sen kazanırsın belki.
Belki.
Yaşasın! Akın şampiyon!